Hepinize merhaba, ben Efkan. Bugün sizlere sıfırdan YouTube kanalı nasıl oluşturulur bunu göstereceğim. İlk başta tarayıcımızı açıyoruz. youtube.com yazıyoruz. Ardından sağ üstte giriş yap kısmına basıyoruz. Burada e-postası olanlar girebilir. Yoksa da burada hesap oluşturun yazar sizde. Oraya tıklıyoruz. For myself, kendim için, sizde benim için kendi kişisel falan yazabilir. Buradan isminiz, soy isminiz. Bu sizin e-posta adresiniz olacak. Buraya e-posta adresinizi yazın. Şimdi hemen bir tane oluşturayım kendi adıma. Sonra burada şifre oluşturuyoruz. Şifrenizde büyük küçük harf, nokta falan kullanırsanız hesabınız daha güvenli olur. Bu tabii ki her hesabınız için geçerli. Telefon numarası istiyor ama isterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Yapmanız sizin için daha iyi olur. Çünkü hesabınız çalındığınızda geri almanız daha kolay olur. Burada da ikinci e-posta var. Bu da şey işine yarıyor. Mesela hesabınız yine çalındı. Şifremi unuttum diyorsunuz. Hesabımı geri almak için size bir kod geliyor. Bu kod ya bu e-postaya gelir ya da telefon numarasına. O yüzden ikinci bir e-posta hesabı lazım. Yani gidip bir tane daha e-posta hesabı oluşturup buraya yazabilirsiniz. Buradan cinsiyetinizi yazıyorsunuz. Kabul ediyorum. Ardından giriş yapa basıyoruz. Ve hesabımız geldi. Buradan hesap oluştur yazar sizde. Kanal oluştur yazar. Basıyorsunuz. Yes, başlayalım. Buradan isterseniz Efkan Aktaş olarak da buna basarsanız Efkan Aktaş olur kanalınıza da. Buna basarsanız da yeni bir kanal oluşturabilirsiniz. Buraya kanalınızın adını giriyorsunuz. Ben Teknolojin Yedek yazıyorum. Hesabımızı oluşturduk mis gibi. Buradan şimdi buraya ister Facebook, ister Twitter, ister Instagram, ister veya Discord sunucunuz varsa buraya Discord sunucunun adresini yazıp buraya Discord yazabilirsiniz. İnsanlar buradan gelir. Yani Discord sunucunuza. Şimdi buraya profil fotoğrafı için bir video daha çekeceğim. Şimdi büyük ihtimalle onu çekmiş olurum. Sağ üstten bulabilirsiniz.
Sonraya basıyoruz. Hesabınız açıldı arkadaşlar. Sağ üstten ben şimdi size sağ üstteki videodan gidip nasıl profil ve kapak fotoğrafı yapılır bunu göstereceğim. İzlediğiniz